Yani öyle yaşa ki bir gün Cenab-ı Hak meleklerine ve sair mahlukatına bakın şu kuluma. Bakın. Bak, insan şuurlu konuşan, tefekkür eden bir kul. Şimdi insanın camiyetine medar sır. Hata ediyor, kusur ediyor, ellerini kaldırıyor. Ya Rabbi sen bilirsin. Senin bahtına düştü. Bakıyorsun gözlerin biri Dicle, biri Fırat. Bak tövbe ediyor, istiğfar ediyor, Allah'ı biliyor, Allah'tan istiyor. Cenab-ı Hakk'ın rahmet kapısını çalıyor. Allah'a yalvarıyor. Bu özellik hiçbir mahlukatta yok. Sadece kime verilmiş? İnsana verilmiş bakın. İşte memnuniyet-i mukaddese. Bu şuunat ilahiye medar, yani Allah'ın kainattaki bu tasarrufunun iftihâr-ı kudsî, memnuniyeti mukaddese, sürûr-u münezzeh gibi manaların en kemal tecellisinde peygamberler makes ve ayna olmuşlar. O kul öyle bir icraat, öyle bir amel, öyle bir ibadet, öyle bir hizmet yapıyor ki rahmet-i ilahiyenin celbine vesile oluyor. Allah meleklerine bakın şu kuluma. Bakın. Melekler abdü mükerrem, tamam. Onlarda günah yok. Ama insan bazen öyle bir fiil ve icraat yapıyor ki melekleri ne yapıyor? Geçiyor işte. Peygamberimizin Cibril'i geçmesi gibi. Yani insan ömrü içerisinde hiç olmazsa hayatında en az bir kere, üç kere, beş kere Allah'ın memnuniyetini netice verecek bir biçimde bir fiil, bir ibadet, bir marifet sergilemesi lazım. Cenab-ı Hak bu manada payımızı açsın. Melekler nedirler? Ya Rabbi, Hazreti Adem'i yaratmak isteyince levh-i mahfuza baktılar, kan dökecek, fitne, fesat çıkaracak bir mahluk mu yaratıyorsun? Benim Adem'i yaratmakta bir hikmetim vardır. Allah bilir, siz bilmezsiniz. İşte, işte memnuniyeti mukaddese. Bakın kuluma bakın. Bak, bak. Peygamberimizin miraca çıkmasının hikmetlerinden birisi ne bu? Nefis ve nefes taşıyan bir kulunu meleklerine gösterdi. Bakın. Bakın. Zat-ı Muhammediye aleyhissalatü vesselam. Cibril'i geçen Allah'ın ismi azamın, her ismin azam tecellisinin yani makesi ve aynası olan Zat-ı Ahmediye aleyhisselam. Esmanın tecelliyatının bir cephesi de İftihâr-ı Kudsî, memnuniyeti mukaddese, sürûr-u münezzeh. Şimdi bu dersten alacağımız çok önemli bir ders budur ki, yani öyle yaşa ki değil mi? Bir gün Cenab-ı Hak meleklerine ve sair mahlukatına bakın şu kuluma. Bakın. İşte iffet, işte istikamet, işte sehavet, işte hamiyet, işte gayret, işte dağ ruhu, işte fedakarlık. Hadi bak, bak. Allah bu manada payımızı büyütsün.